Herkese merhaba. Bugün yapacağım risottoyu yıllar önce Santorini'de yemiş ve çok beğenmiştim. Evde birkaç deneme sonucunda aynı lezzeti yakaladığımı fark ettim ve birinci yemek kitabımda bu tarifi paylaştım. Şimdi sizlerle o risottoyu birlikte yapacağız. İlk olarak pesto sosunu hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle fesleğenlerimizi blenderımızın içine yerleştiriyorum. Fesleğenlerin üzerine dolma fıstıklarını ekledim. Bir diş sarımsağı püre haline getirdim, onu da ekliyorum. Ve bolca parmesan peynir. Üzerine biraz tuz ekledim ama çok değil çünkü parmesan da tuzlu ve bolca zeytinyağı. Şimdi eziyoruz. Biraz daha akışkan kıvam elde etmek için içine biraz krema ekliyorum. Evet, pesto sosumuz hazır. Bunu minik bir sos tenceresine aktaracağım. Çünkü servis sırasında biraz ısıtmak istiyorum. Pancarı haşladım. Şimdi onu püre haline getireceğim. Sosumuzdan sonra şimdi risottomuzu yapmaya başlayalım. Öncelikle tavamızı ısıtmakla başlıyorum. Aslında İtalyan mutfağı dediğimizde aklımıza ilk gelen zeytinyağıdır. Fakat söz konusu risottoysa burada mutlaka tereyağı kullanmak gerekiyor. Çünkü parlaklığı ve o kremamsı lezzeti tereyağı ile elde edebileceğiz. Tereyağımız eridi ve içine minik doğradığım soğanları ekliyorum. Yaklaşık üç dört dakika bu şekilde soğan karamelize olana kadar kavuracağım. Soğanım renk almaya başladı. İçine bir tane sarımsağın püresini ekliyorum. Bu arada sebze suyumun da altını açıyorum. Onu da sıcak kullanacağım. Biraz soğumaya başlamış. Bunu buradan kaldıralım. Sıra geldi pirincimizi ilave etmeye. Arborio pirincini tercih ettim. Carnaroli pirinci de kullanabilirsiniz. Marketlerde risotto pirinci diye bulmanız da mümkün.
Bu pirinci tercih etme sebebimiz içinde çok yoğun nişasta barındırıyor olması. Bu sebepten de risotto yaparken pirinç asla yıkanmaz. Pirinçler saydamlaşana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bu aşamada sebze suyundan pirincin üzerine çıkana kadar ilave ediyorum. Emilene kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Birçok şef risotto hazırlarken mutlaka beyaz şarap kullanır. Fakat ben o lezzeti sevmiyorum. İçinde sanki bir acımsı lezzet kattığını düşünüyorum. O yüzden ben şarap kullanmadan yapıyorum. Sadece sebze suyu ilavesiyle pişireceğim. Sebze suyunu böyle kademe kademe çektikçe ekleyeceğim. Risotto yaparken pirinçlerin biraz diri kalması önemli. Yani al dente kıvamda kalması gerekiyor. Şimdi ben biraz daha sebze suyu ekliyorum. Yani toplam on sekiz yirmi dakika pişme süresi için yeterli. Pirinç pişmeye başladıktan sonra hep aynı yöne doğru karıştıralım. Şimdi suyunu çekti, biraz daha sebze suyu ekliyorum. Ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada pancarı da ilave ediyorum. Risottomu pancarla yapmayı tercih ettim. Fakat bunu farklı baharatlarla da taçlandırabilirsiniz. Bu baharatların başında da safran geliyor. Pancarla da iki üç dakika pişirdim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve parmesan ve tereyağı ilave ediyorum. Bu yemeği yaparken tereyağı konusunda mümkün olduğunca cömert davranın. Çünkü bütün lezzeti katan malzemelerden biri tereyağı. Bolca parmesan ve tereyağı şöyle birkaç parçaya böldüm. İçine çok az da krema ekliyorum. Krema yerine kaymak da ekleyebilirsiniz. Risottomuz hazır. Şimdi birkaç dakika bu şekilde bekleteceğim. Bu arada ben de boş durmuyorum. Yemeğimizin üzeri için bir tuil hazırlıyorum. Ocağımın altını açtım. Tavamın çok sıcak olmasını istiyorum ve bu arada hemen suyumun içine zeytinyağını ekliyorum.
Ardından unu da ekledim. Sıra geldi gıda boyasına. Çok az bir siyah gıda boyası ekleyeceğim. Bunun ölçülerini de videonun altında açıklamalara ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Aslında risottoya İtalyan usulü pilav da diyebiliriz. Ben şimdi kalıbımıza yerleştirdim. Üzerine birazcık parmesan ekliyorum yine. Yemeğimi yaparken çok keyif alıyorum. Fakat bunu sunma aşaması beni çok daha fazla heyecanlandırıyor. Tabağımı oluştururken renklerin armonisine özellikle çok dikkat ediyorum. Bu nedenle tabağımda zıt renkleri bir arada kullandım. Yemeğimiz hazır. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.